İntikam muazzam bir enerji ve tutku gerektiren bir duygu. İntikam peşinde koşan kişi gündelik hayatın zevkini bir kenara bırakmak zorunda. İntikam duygusu başka türlü bir zevk getiriyor ama sonunda hiçbir zevk işe yaramıyor. İntikam peşinde koşan kişi amacına ulaşıp intikamını alsa bile bu uğurda kaybettiklerini geri getiremiyor. İşte intikam duygusunda böyle bir paradoks var. İnsanın bütün enerjisini ve tutkusunu hiçbir yere ulaşamayan bir olaya odaklaması bana çok çekici geliyor. Böyle diyor ve intikam ile ilgili duygularını bu şekilde açıklıyor ünlü Güney Koreli yönetmen Chan-wook Park ve adeta intikam üçlemesini yapış motivasyonu bizlere anlatıyor. Bugünkü konumuzda intikam ve Chan-wook Park'ın intikam üçlemesi. Hazırsanız başlıyoruz. İntikam üçlemesinin ilk filmi uluslararası adı Sympathy for Mr. Vengeance olan, Türkçe'ye de Haklı İntikam olarak uyarlanan film. Chan-wook Park çaresizlik içinde bir aile portresiyle başlıyor filme. Böbrek nakli bekleyen kız kardeşi acılar içinde kıvranırken bu duruma daha fazla dayanamayan Ryu, çareyi mafyadan böbrek satın almada görür. Mafyaya verilecek parayı bulmak için de zengin bir adamın kızını kaçırır ve fidye ister. Tüm bu çetrefilli işleri yaparken ona tuhaf bir terör örgütünün önemli bir üyesi olan kız arkadaşı yardım edecektir. Ancak işler planladığı gibi gitmez. Ryu artık hem kaçmak hem de kovalamak zorundadır. Çaresizlik ile başlayan film intikamlarla dolu bir hikayeye evrilirken izleyenlerin sinirlerini yıpratmaya ve germeye başlıyor. Şaşırtıyor, ürkütüyor ve korkutuyor. Chan-wook Park bir nevi insanın içindeki intikam dürtüsünün nasıl harekete geçtiği konusunda birbiriyle bağlantılı tezler yazıyor ve bu intikam sarmalının sonunu önemli bir yargıyla bağlıyor.
Filmin odak noktasındaki Ryu karakterini Ha Kyun Shin canlandırıyor. Tuhaf renkli saçı ile Ryu çaresizliği, intikam duygusunu, iyi ile kötü arasındaki ince çizgiyi izleyiciye çok iyi yansıtıyor. Chan-wook Park'ın en çok güvendiği isimlerden birisi olan Kang Ho-song ise kızı kaçırılan çaresiz baba rolünde. Çaresizlik, intikam duygusu, iyi ile kötü arasındaki çizgide o da sık sık gidip geliyor. Hikayenin en ilginç karakteri ise Yong Mi rolünde Donna B. Hem çok güzel, hem çok tuhaf, hem de çok tehlikeli. Chan-wook Park hikayeyi biçimlendirmede, toplamada ve finali yapmada oldukça mahir. Şiddetin dozajını arttırdığı sahnelerle izleyiciyi hikayeye iyice yaklaştırıyor. Chan-wook Park intikam odaklı ilk hikayesiyle yönetmenlik çizgisini iyice yükseltecek. Serinin ikinci filmi Oldboy ile her anlamda zirveyi görecektir. Geldik İntikam Üçlemesi'nin ikinci filmine. Bu film tüm dünyada en çok sevilen, en çok beğenilen, en çok izlenilen Güney Kore filmlerinden bir tanesi olabilir. Aslında da Chan-wook Park gerçek ününü bu filmde yakaladı desek yeridir. Old Boy ya da Türkçe çevrilmiş haliyle İhtiyar Delikanlı. Daesu sarhoş bir şekilde boş boş dolandığı bir gün kaçırılır ve tuhaf bir hapishaneye kapatılır. Neden orada olduğunu, suçunun ne olduğunu, ne zaman bu yerden çıkacağını bilmeden yıllar geçer. Bu tuhaf hapishanede aklını yitirmeden kendini sağlıklı tutmaya çalışır. Bir gün hiç beklemediği bir şey olur ve bir bavulun içine konulduktan sonra hapishaneden çıkarılır. Daesu için artık gerçekleri öğrenme vaktidir. Neden kaçırıldığını öğrenmeli, kimin kaçırdığını öğrenmeli ve hapishanede geçen 15 yılın intikamını almalıdır. İntikamını almak için en acımasız yöntemleri kullanmaktan da çekinmeyecektir. Bu esnada ise genç ve güzel bir kadın olan Mido ile karşılaşır ve ona aşık olur. Mido ona intikamını almasında yardımcı olacaktır. Avcının elinden kaçan bir ceylan, tuzaktan kurtulan bir kuş gibi özgür bırak kendini. Haklı intikam ile intikam üçlemesine giriş yapan Chan-wook Park, Oldboy ile her anlamda zirveyi yakalıyor. Filmin sonuna kadar çözülemeyen esrar şok bir gerçekle çözülüyor ve hem Daesu hem de seyirci şok oluyor. Hikaye anlatımı daha girift ve daha zorlayıcı. Seyirci Daesu ile birlikte cevapları ararken aklını çok daha fazla kullanmak zorunda. Görsellik olarak iyice yükseklere çıkan Oldboy estetik olarak ise müthiş. Daha önce pek rastlanmamış, rastlanılsa da pek kotarılamamış çekim tekniklerini ustalıkla kullanan yönetmen, Min-sik Choi'nin unutulmayacak performansı ile tam anlamıyla bir zirve yapmış oluyor. Müziğin kullanımı da öyle. Hikaye, sahneler, oyunculuk ve müzik. Her anlamda bir başyapıt Oldboy.
Gülünce dünya seninle güler. Ağlayınca yalnız ağlarsın. Hikaye çok sarsıcı. Sahneler çok iyi kurgulanmış, anlatım tarzı çok etkileyici, replikleri ise unutulmayacak türden. Chan-wook Park izleyiciyi sarsıyor, rahatsız ediyor ve suratının ortasına bir çekiç indiriyor. Düştüğün en büyük yanılgı cevabı bulmada başarılı olduğunu düşünmen değildi. Yanlış sorular sorarsan doğru cevabı nasıl bulabilirsin ki? Woo-jin beni niye hapsetti diye değil, niye beni salıverdi diye sormalıydın kendine. Old Boy benim açımdan sinema tarihinin en yaratıcı ve en gerçekçi kavga sahnelerinden birisini de barındırıyor içinde. Daisu cevapları bulmak ve intikamını almak için tüm acımasızlığıyla yoluna devam etmektedir. Karşısına kalabalık bir grup çıkar. Elinde bir çekiçten fazlası olmayan Daisu ile kalabalık kötü adamların dakikalar süren kavga sahnesi unutulmazlarım arasındadır. Bir müzik klibi izler gibi defalarca izlediğim, peş peşe izlediğim, otobüste, metrobüste izlediğim, canım sıkılınca izlediğim, keyiflenince izlediğim, belki de yüzlerce kez izlediğim çok özel sahnelerden birisidir. Min-sik Choi elinde çekiç, aklında sorular, yüzündeki acı, gözlerindeki umut ile çok özel bir oyunculuk sergiliyor ve Daisu karakterini unutulmayanlar arasına sokuyor. Muhteşem bir oyunculuk. Hye-jeong Kang ise Mido rolünde tüm inceliği, tüm saflığı ve tüm güzelliğiyle karşımıza çıkıyor. Film bir Japon manga hikayesinden uyarlama. Chan-wook Park'ın Oldboy'u öyle büyük bir sükse yarattı ki Hollywood tam 10 yıl sonra Spike Lee yönetmenliğinde yenisini çekti. Sonuç tam bir rezaletti. Serinin 3. filmi ise bir kadının intikamı odağında olan, uluslararası adı Lady Vengeance olan, Türkçe'ye de İntikam Meleği olarak çevrilen film. Chan-wook Park'ın İntikam Üçlemesi'nin 3. ve son filmi. Gumja 19 yaşında ayakları yere basmayan genç ve çok güzel bir kızdır. Bir çocuk kaçırma olayında küçük bir çocuğun öldürüldüğü anlaşılınca görgü tanıkları Gumja'yı işaret ederler. Kız da cinayeti kabul eder. Genç kızın soğukkanlılığı tüyler ürperticidir. Hapse girdikten sonra bir din adamının desteğiyle kendini dine adayan, yaptıklarının kefaretini dua ve insanlara yardım ile ödeyeceğini düşünen Gumja, herkes tarafından artık melek olarak kabul edilir. 13 yıl sonra ise özgürlüğüne kavuşur. Kapıda onu dine ve iyiliğe yaklaştıran din adamı karşılayacaktır. Gumja melek midir yoksa bir cadı mı? 13 yıl boyunca sadece dua edip iyilik mi yapmıştır? Küçük çocuğu neden öldürmüştür?
Tarzını değiştirmişsin. Nereden çıktı kan kırmızı göz farı? Chan-wook Park intikam odaklı serinin son filminde yine muhteşem bir sinematografi sunuyor. Hem sahnelerin tasarlanışı hem hikayenin kurgulanışı seyirciye büyük bir merak ve haz içinde bırakıyor. Karanlık noktalar aydınlanmaya başlayınca merak daha da artmaya başlıyor. Gumja'nın intikamı alışık olmadığımız bir intikam. Tıpkı üçlemenin diğer filmlerinde olduğu gibi. Ancak ilk iki filmin aksine intikamı çok daha önce öğreniyoruz. Burada bir farklılık ortaya çıkıyor. İntikam sahneleri oldukça uzun sürüyor ve Gumja tek başına değil. İçsel sorgulamalarla, acımasız gerçeklerle, ikilemlerle dolu bir intikam bu. Lady Vengeance yani Gumja yani Melek rolünde güzeller güzeli Yong Ali var. Kötü adam ise Min-sik Choi. Min-sik Choi çok özel bir oyuncu. Bunu bir kez daha gösteriyor. Filmin oyuncu kadrosunda Kang Ho-sung da var. Kore sinemasının yıldızlarından birisi olan Kang Ho-sung arkasında bıraktığı harikulade filmler ve harikulade performanslardan sonra bu filmde çok az sahnesi olan bir suikastçı rolünde. Aynı yönetmenle daha önce iki kez çalışmış olan bu başrol oyuncusunun böylesine iddialı bir filmde küçük bir yan rolü kabul etmesi pek rastlanılan bir durum değil. Ancak anlaşılan Kang Ho-sung ile yönetmen Chan-wook Park arasında iş ilişkisi dışında da kuvvetli bir bağ var. Zaten Chan-wook Park'ın 2010 yılı yapımı vampir filmi Thirst'te Kang Ho-sung başrolde olacak. Film ilk iki film kadar olmasa da oldukça başarılı bir film. Chan-wook Park temel noktalarda aynı prensiple hareket ediyor ancak estetik tarzını biraz değiştiriyor bu filmle. Üçleme denilince aynı hikayeden filizlenen ve birbiriyle bağlantılı olan üç film akla geliyor ama Chan-wook Park'ın İntikam üçlemesindeki bütün filmlerde, hikayelerde, karakterlerde tamamen farklı. Filmlerin tek odak noktası intikam. Tıpkı Chan-wook Park'ın anlattığı gibi. İntikam peşinde koşan kişi amacına ulaşıp intikamını alsa bile bu uğurda kaybettiklerini geri getiremiyor. İşte intikam duygusunda böyle büyük bir paradoks var. İntikam, Chan-wook Park ve Chan-wook Park'ın intikam üçlemesiyle ilgili bölümümüzün sonuna geldik. Bu içeriği sevdiyseniz kanalımıza abone olup diğer içeriklere de bir göz atabilirsiniz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.